Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Eylül ayının sonunda telefon listelerimizi güncelleyelim demiştik. Devam ediyoruz. Daha öncesinde 3500 TL altı telefon listemize de hemen kartlardan ve açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu listeler güncellendikçe her videoya yeni gelen versiyonları, yani işte daha üst versiyonları, daha alçak versiyonları kartlara ve açıklamalara eklemiş olacağım. Bunu da söyleyerek bugünkü listemizde 3500-5000 TL arasında fiyatlara konumlandırılan telefonları göreceğiz. Yeni nesil telefonlarımız da var. İlgi çekici telefonlarımız da var. Listesi değişmeyen telefonlar da var. Tabii ki hemen 3600 TL'lik fiyatıyla Xiaomi'nin Mi Note 10 Lite ile beraber başlamak istiyorum. Mi Note 10 Lite çıktığı dönemde fazlasıyla sevilmişti. Özellikle 2020 yılının popüler telefonlarından biriydi. Günümüzde bu 3600-3500 arasında, hani bir önceki listeye de ekleyebileceğim bir fiyattı ama biraz daha yukarıda diye buraya almak istedim. Baktığımızda karşımızda 6,47 inçlik AMOLED bir ekran var. HDR10 desteği de mevcut. Bu açıdan AMOLED severlerin hoşuna gidecek bir cihaz. Zaten tasarımı da bence oldukça güzel. İşlemcisi Snapdragon 730G, sonradan 732G, 720G gibi telefonlar, daha doğrusu işlemciler çıktı ama dediğim gibi 730G'de hala günümüzde bence güncel işlemlerini çok iyi bir şekilde yapabilen bir chipset. Baktığımızda 64 megapiksel ana, bir diğer yandan 8 megapiksel ultra geniş, 2 megapiksel makro ve 5 megapiksel de derinlik sensörü mevcut. Fotoğraflarında da Xiaomi'nin orta seviyedeki bence en iyilerinden biri. Gecede biraz şey oluyor ama bence yine kurtarıyor. 16 megapiksellikte bir ön kameramız mevcut bu cihazda. 5260 mAh bataryası da 30 Watt'la şarj oluyor. Ekran altından parmak izi sensörü de olması, hani en azından onu sevenler için, işte yandan veya arkadan sevmiyorum, ekran altı isteyenler için güzel bir tercih olacaktır bence. Genel hatlarıyla da hem kamera çıkıntısının olmaması hem güzel tasarımı, her ne kadar delikli çentiğe geçilmiş olsa da orada ufak bir damla çentiği olması kullanıcıların fazlasıyla hoşuna gidecektir bence. Şimdiye kadar da sevmeyen olmadı. Zaten Android 11'e de geçti, 12'ye de geçecektir bu cihaz. Xiaomi'nin gözde telefonlarından biri kendisi. 3800 TL'ye çıktığımızda ise en yeni, yani piyasaya en son giren telefon diyebiliriz GT ile beraber, realme 8 Pro. Realme 8 Pro'nun iyi yanları da var, eleştirilen yanları da var. İyi yanı zaten 108 megapiksel değerinde gerçekten çok iyi bir lensi olması. Normalde baktığımızda yanında 8 megapiksel ultra geniş, 2 megapiksel makro, 2 megapiksel derinlik sensörü var. Telefoto lensimiz yok ama zoom'u 108 megapiksel içerisinden yapabiliyorsunuz ve bunu 12 megapiksel değerinde croplanmamış bir fotoğraf olarak çıkartıyor. Yani normalde ekstra bir telefoto lensi olmayan cihazlarda yakınlaştırma yapmak istediğimizde Bunu biliyorsunuz, dijital olarak yakınlaştırır ve bozulma olur. Bunda bozulma olmadan 108 megapiksel geniş bir fotoğraftan içerisinden yakınlaştırıp aldığı 12 megapiksel değerinde fotoğrafla yapıyor ve gerçekten kayıp olmuyor. Ben kendi yaptığım incelemede de bundan bahsetmiştim. Çok keyifli bir kullanım bizlere vaat ediyor. Eleştirilen tarafına geldiğimde ise hala Snapdragon 720G kullanması. Hem Pro cihazsın, hani burada biraz daha üste çıksaydın 770'lere ya da o 700'ün 780 gibi falan yeni işlemcilerine çıksaydın diye söyleyenler çok oldu ya da 860 falan da olabilirdi. Sonuçta Xiaomi kanadı bunu fazlasıyla kullanıyor. Yani Realme bunu tercih etmedi. Lansmanında da bunu konuşmuştuk ama 6,4 inçlik Super AMOLED Full HD Plus ekranı 1000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bu önemli bir artısı. 176 gram hafif bir telefon, yani Realme'nin o alışılagelmiş hafifliği burada da oluyor. Hatta Realme 7'ye 6'ya göre çok çok daha hafif bir cihaz. Tasarımını da ben fazlasıyla sevdim. Türkiye'de de bence bu fiyatıyla beklediğimden ben 4000'lerde falan bekliyordum. Bu fiyat bandıyla da gayet iyi seviyede. İlk dönemlerde böyle kampanyayla falan da satılıyordu. Ona denk gelip alanlar bence fazlasıyla memnun olacaktır. 4500 mAh bataryamız var. 50 Watt hızlı şarjla beraber şarj oluyor. İçerisinden 65 Watt şarj cihazı çıkıyor. Bu önemli. En azından bir laptopunuz falan varsa yeni nesil Type-C'den şarj olan tek bir şarj aletiyle iki cihazınızı birden şarj edebildiğiniz, hatta Type-C'den şarj olan tabletiniz de olduğunu düşünürsek tek şarj aletiyle bütün cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz ve 50 Watt'la gerçekten hızlı bir şekilde de şarj olabiliyor. Bunun avantajlarını zaten defalarca anlattım. 17 dakikada %50 şarj edebilen bir kapasiteden bahsediyoruz bu cihazda. Bu konuda bence önemli bir artısı var. İncelemesine de gidip göz atabilirsiniz tabii ki realme 8 Pro'nun. Ama bu fiyata hem en son çıkan olduğu için güncellemeler konusunda, birçok destek konusunda da en güzel cihazlardan biri, benim favorilerimden biri. 4000 bandının üzerine çıktığımızda yaklaşık 4200 TL, 4100-4200 bandında da Xiaomi Mi 11 Lite var. Bu da zaten hepimizin çok sevdiği bir telefon olmuştu. Bir önceki listemde de ekledim, Haziran ayı listesinde. Çünkü IP53 sertifikası var. Suya toza karşı, en azından sıçramalara karşı bir dayanıklılığı mevcut. 6,55 inç AMOLED bir ekran var. HDR10 destekli. 90 Hz, 800 nite kadar çıkıyor ama 10 bit bir ekranı var. 10 bit ekran ne demek? Aslında bunları 8 artı 2 bit olarak yapıyorlar ama sonuçta milyon renk değil, işte 16 milyon renk falan gibi değil, milyar renki bize gösterebiliyor. Bu da en azından telefondan tükettiğiniz içeriklerde video olsun, Netflix, Amazon Prime, Blue TV, Mubi vesaire gibi platformlar olsun.
Burada HDR özellikle videolarda bütün renk ayrımlarını çok net bir şekilde görmeniz sağlanıyor. Gerçek gözle nasıl bir yere bakarken o hüzmelenmeyi biz çok az görürüz eğer bir direkt ışık vurmuyorsak, örneğin gökyüzüne baktığınızda o sarının kırmızıya geçişi falan. Bunda da onu net bir şekilde gösterebilme kabiliyetine sahip. 64 megapiksel ana, 8 megapiksel ultra geniş, 5 megapiksel de makro sensörümüz mevcut bu cihazda. Gerçekten fotoğraf kalitesi de bence oldukça iyi Mi 11 Lite'ın. Önde de delikli çentik dediğimiz, yani yuvarlak bir şekilde 16 megapiksellik bir ön kameramız var. Bataryaya geldiğimizde 4250 mAh batarya, 33 Watt hızlı şarj desteği mevcut. Burada 4250 size az gelebilir ama 157 gram gibi de hafifliği var. Yani bu telefona ağırlık demek gerçekten kötü olur. Daha öncesinde 160'larda falan çok telefon görüyorduk. Bundan 2-3 sene önce artık arttı ağırlıkları ama buna rağmen o kadar ince yapıda gerçekten tüy gibi bir telefon yapmalarından dolayı birçok kişinin dikkatini çekecektir bu cihaz. 6,8 mm'de yine bir inceliği mevcut. Aslında tabii hafifliği, inceliğiyle beraber çok iyi bir yere geliyor. Ama kalın olsun, bizim olsun, güzel olsun diyenler için de Redmi Note 10 Pro var. Gerçi çok da kalın bir cihaz diyemeyiz. 8.1 mm bir kalınlığı, 193 gramda bir ağırlığı var. Yine IP53 sertifikamız var. Bu sefer AMOLED 120 Hz HDR10 destekli 1200 nite çıkan bir ekranımız mevcut. Ekranın genel değerleri Mi 11 Lite'den iyi ama orada 10 bit 8 bit farkı var. Burada işte benim içerik değil de oyun oynamak istiyorum dediğinizde karşınıza bu arkadaş çıkıyor tabii ki. Stereo hoparlörü olması önemli bir avantaj. Genel kullanımda çok iyi işinize yarar. Snapdragon 732G ile de birçok oyunu oynayabiliyorsunuz zaten. Onda bir sıkıntınız olmuyor. 108 megapiksellik otofokuslu bir kameramız var. OIS desteği maalesef ki yok. 8 geniş, 5 makro, 2 megapikselde derinlik sensörümüz mevcut. Bu cihazda 16 megapiksellikte bir ön kamerası var. Note 10 Pro, Note 10 ailesinin tabii ki en dolusu, en değerlisi ve genellikle en güzeli. Çünkü önü arkası Gorilla Glass 5 ile kullanıyor. Yeni nesil tasarım anlayışı bu cihazda zaten net bir şekilde görüyoruz. Bu açıdan bence önemli bir artısı var. 5020 mAh batarya, 33 Watt'la da şarj oluyor. Bu sayede hani bir oyun cihazı için, yani fiyat performans odaklı oyun cihazı için istediğiniz her şeyi sunabilen bir cihaz. Özellikle AMOLED tutkunlarına söylenebilecek bir telefon. Yine aynı fiyatta Samsung kanadında da A52 var. Samsung gerçekten bu sene hem Türkiye'deki fiyatlarıyla hem de bu A52, A72 ile çok iyi iş çıkardı. Bu açıdan baktığımızda A52'de kompakt bir cihaz isteyenler için gayet iyi. Çünkü 6.5 inçlik Super AMOLED 90 Hz bir ekranımız var. 189 gram, 8,4 mm'likte bir inceliği mevcut. Burada IP67'ye geçiyoruz. IP53'ten ziyade yani direkt suya karşı dayanıklı. Zamanında Sony falan kullandığında çok büyük yenilik olarak sandığımız şeyler.
Günümüzde standart oldu ama 67'ye 68'e çok giren markalar yoktu. Samsung burada orta seviyeye de getirmesiyle güzel bir farkını ortaya koydu. Yine Snapdragon 720G'miz var. Ama dediğim gibi artık alıştık, yani her cihazda mevcut bu arkadaş. 64 megapiksel OIS destekli ana, 12 ultra geniş, 5 makro, 5 derinlik sensörümüz. Önde de 32 megapiksellik bir kameramız var. Kamera konusunda zaten A52, birazdan anlatacağım A72 falan. Samsung bu konuda iyiler. Gece biraz grenlenme görüyorsunuz ama o da büyük bir dert değil. Rahat rahat kullanabiliyorsunuz zaten. 4500 mAh'i de 25 Watt'la şarj ediyor ama kutu içeriğinden 15 Watt çıkıyor. Bunu lütfen unutmayın. Yani ekstradan hızlı şarj etmek istediğinizde dışarıdan 25 Watt'lık şarj aletini almanız gerekecek. USB Power Delivery 3.0 destekli olacak şekilde, ona da dikkat ediniz. Stereo hoparlörü olması da önemli bir avantaj bu cihaz için. 4.5 bandına çıktığımızda POCO X3 GT bizleri karşılıyor. Yine fiyatları değişiyor. Hem gigabyte'ına göre falan filan onları biliyorsunuz. Ama bu listede yer alan cihazlardan biri olmayı da başarıyor. Baktığımızda yine IP53'ümüz var. Xiaomi artık bunu herkese dağıtmaya başladı kendi ailesinde. 193 gram ağırlığımız, 8,9 mm inceliğimiz, 6,6 inç IPS, 120 Hz HDR10 destekli bir ekran var. Full HD Plus çözünürlüğünde. Önemli yanlarından biri ekran Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Bu demek ki şu andaki bütün amiral gemilerinde, yani o katlanabilir cihazlar hariç olan en yeni nesil koruma Gorilla Glass'ın buna da entegre edilmiş. Bu sayede ya telefon düştü bir şey oldu derdinde üst seviye cihazlar gibi korumayı başaran bir teknoloji. Dimensity 1105G var. Dimensity'nin işte 860 rakibi falan diyebileceğimiz bir işlemcisi ya da 865 rakibi de diyebiliriz. Nedense benchmarklarda biraz böyle farklı sonuçlar verebiliyor. PUBG'de de normalde 90 FPS'i desteklemesini beklerken normalde desteklemiyor ama GFX Tool'la beraber bunu ona çıkartabiliyorsunuz. Çünkü işlemci bunu yapabilecek bir seviyede. Belki ilerleyen PUBG güncellemelerinde Dimensity daha entegre bir şekilde çalışabilir. Ama ben 700'den falan da memnundum. 1100'de genel kullanımda çok iyi sonuçlar bence verebiliyor. 64, 8, 2 arka 14 megapiksel, 16 megapikselde daha doğrusu ön kameramız mevcut. Bir diğer yandan stereo hoparlörü var. JBL tarafından tune edilmiş vesaire ama Samsung'un zamanında Tune by AKG dediği şekilde. Hani burada çok büyük bir fark var mıdır? Bence yoktur ama en azından müzik dinlerken, oyun oynarken biraz daha keyifli oluyor. Yani X3 ailesinden mesela daha iyi. Onu söyleyeyim. Yani X3, X3 Pro arasında GT'nin sesi çok daha iyi çıkıyor benim düşünceme göre. Yanda parmak izi sensörü, 5000 mAh bataryası, 67 wattlıkta Türkiye'deki sayısal olarak en hızlı şarj cihazı Mi 10 11, daha doğrusu Mi değil artık Xiaomi 11T ailesi gelene kadar bu cihazda mevcut olduğunu söyleyelim. Bu açıdan gayet güzel bir telefon. Tasarımı da birazcık daha farklı. Arka tarafı böyle pütürlü bir yüzeyi var. Seveni olacaktır. Kullanımı bence keyifli. Vivo kanadına geldiğimizde Vivo'nun şu anda 4600 bandında olan, fiyatının biraz daha düşerse iyi olacağı V21e modeli var. Zaten biz Eren'le Ersin abiyle beraber gitmiştik. Lansmanında anlattık. Sonradan incelemelerini çektik vesaire. V21e tasarımsal olarak Türkiye'de gördüğüm en güzel cihazlardan biri. Arkada böyle yanarlı dönerli bir yapısı var. En azından o modelinde. Bir de onun siyahı var ama bence o yanarlı dönerli böyle dikdörtgen dikdörtgen 3 boyutlu bir tasarım anlayışıyla çok iyi iş çıkartmışlar. 7,4 mm incelik, 171 gramda hafifliği mevcut. 6,44 inçlik AMOLED bir ekranımız var. HDR10 desteği de mevcut. Snapdragon 720G kullanıyor. 8 GB RAM'i, 128 GB depolama alanı var. Listedeki nadir 8 GB'lılardan biri. 64 megapiksel ana, 8 ultra geniş, 2 makro, 44 de ön kamerası mevcut. Ama düz V21'de bunun üzerine bazı avantajları olsa da bu seviyenin en iyi fotoğraf ve video çekenlerinden biri. Bundan iyi çekeni tartışması zaten V21 ama tek başına V21e'de birçok rakibinden, özellikle Xiaomi'lerden falan çok daha iyi fotoğraf video çekebiliyor. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ekran altından parmak izi okuyucumuz, 4000 mAh bataryamızı da 33 Watt'la şarj ediyoruz. Ama FunTouch'la beraber, yani kendi arayüzüyle beraber bence iyi bir iş çıkarmış Vivo kanadı. Çünkü bataryası normalden beklediğimden uzun gidiyor. Hem yazılımsal desteğiyle vesaire bunu güzel bir şekilde ayarlamışlar. Bu arada 128 GB yetmezse de SD kartla arttırabiliyorsunuz. Her şeyi sunmuş Vivo kanadı. Devam ettiğimde 4700 TL bandına geldiğimizde Samsung Galaxy A72 de burada bizleri karşılıyor. Galaxy A72'ye baktığımızda A52'nin büyüğü diyebiliriz gerçi. 203 gram gibi bir ağırlığı. Yine IP67 sertifikamız var. 6,7 inç Super AMOLED ekranımız, 90 Hz tazeleme hızımız da mevcut. Gorilla Glass 5 ile korunuyor bu ekran. Yine 720G artık ben hani işlemcileri söylemeden 720, 732 falan filan diye gidesim geliyor gerçekten. 64 megapiksel kameramızda bu sefer OIS desteği mevcut. 8 megapiksellik telefoto lensimiz var. 3x optik zoom yapabilen. Burada da OIS desteği mevcut. 12 megapiksel ultra geniş, 5 megapiksel makro, 32'de ön kamera var. Listenin Vivo ile beraber en iyi fotoğraf video çekenlerinden biri bence. Özellikle 1080 çektiğinizde çok daha iyi çekiyor 4K'ya nazaran ama 4K çekmek isterseniz de özellikle tripod ve gimbal'la çok iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yine ekran altı bir parmak izi sensörümüz 5000 mAh'i burada 25 ile yine destekliyor. Kutu içeriğinden de 25 Watt şarj cihazı çıkıyor.
A52'de şarj cihazını kısarken burada kısmamışlar. En azından iyi olmuş diyelim. Bir diğer 4500 TL bandındaki, daha doğrusu 4700 TL bandına çıktık. 4700 TL bandındaki cihazımızda yine Poco'dan F3'ü. F3 gerçekten ayrı bir güzel cihaz. Yani Xiaomi'nin şimdiye kadar kullandığım Mi 11 ile beraber en keyif aldığım cihazlarından biri kesinlikle. Bizim Poco Reis Eray da boşuna övmüyor yani onu. 7,8 mm incelik, 196 gram kabul edilebilir ağırlık, IP53 sertifikası, Gorilla Glass 5 ön arka koruma. Ama burada mavisini değil siyahını kullanın bence. Mavisi çok güzel gözükse de o Poco'yasını ben sevmiyorum. 6,67 inçlik 120 Hz HDR10 Plus destekli 1300 nite çıkan AMOLED bir ekranımız var. Stereo hoparlöründe Dolby Atmos desteği mevcut. Bir diğer yandan Snapdragon 870 kullanıyor. 870 kullanmasının avantajıyla 5G'si de mevcut ve 870'te çatır çatır oyun oynatabilen o güzel ekranında güzel hoparlörleriyle beraber çok keyifli bir şey yapıyorsunuz. Bunu izlediğinizde büyük ihtimalle bizim stereo karşılaştırması da çıkmıştır. Biz orada hepimiz ortak şarkılarda tartışmasız F3'ü seçmiştik. Gerçekten F3 hoparlör konusunda markanın dediği gibi iyi bir şey çıkarmış. Wi-Fi 6 desteği, NFC'si, infrared portu zaten yani o kızılötesi sensörle kumanda gibi kullanmanız zaten bütün Xiaomi'lerde var. Ama bu cihazda böyle saydığımızda çok iyi avantajlar gibi geliyor. Yan tarafta parmak izi olması daha iyi benim düşünceme göre, hızlıca açabiliyorsunuz. 4520 mAh bataryasını da 33 Watt'la şarj edebilen bir telefon. Benim listedeki tartışmasız favorim denebilir. Yani V21e'yi de katarsak orada, ama amaçlar farklı. Genel toplamda F3 mükemmel bir cihaz. Son olarak yine fotoğrafçılık konusunda önemli şeyler isteyenler için hem de şık bir telefon isteyenler için Reno 5'e geliyorum. Reno 5'in aynı zamanda ben baktığım dönemde Marvel Edition'ı var. Benim çok yükseldiğim ama Oppo'nun elinde inceleme örneği olmadığı. Çünkü Avengers temalı kulaklığı, şarj aleti, kablosu, kendi tasarımı, içerisinden çıkan kılıfıyla tamamıyla böyle Marvel Avengers hayranlarının zevkle kullanabileceği bir versiyonu var. 100 liraya daha öncesinde çok büyük fark vardı. Şimdi 100 lira gibi bir fark var. Onun da fiyatı inmiş anladığım kadarıyla. Benim listemdeki 4800 bandındaki bir telefon olarak geçiyor. 7,7 mm'lik inceliği, 171 gramlık hafifliği var. 6,4 inç ekranında AMOLED bir panel kullanıyor. 90 Hz tazeleme hızı sunuyor. İşlemcisi 720G tabii ki. 8 GB RAM, 128 GB depolama, microSD kart desteği, 64 megapiksel ana, 8 ultra geniş, 2 makro ve derinlik sensörümüz mevcut. 44 megapiksel ön kamerasıyla çok iyi işler çıkartıyor.
Bir diğer yandan da 4310 mAh'i yine 50 Watt'la şarj edebilen bir telefon, hızlıca şarj oluyor. Yaklaşık 40-45 dakikada fullüyorsunuz telefonu. Yine aynı muhabbet. Evden çıkarken ya da işten çıkarken bir planınız, programınız bir anda olduysa ve telefonunuza baktığınızda ana %20 şarjım var dediğinizde siz hazırlanana kadar şarja taktınız mı bütün geceyi rahatlıkla götürebilecek bir şarj dolumu oluyor bu arkadaşta. Gerçekten Fantasy Silver olarak geçen rengini de, bizdeki rengi de o, çok çok seviyorum. Keyifli bir telefondur kendileri diyerek 3500-5000 listemizin de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda 3500-5000 TL altındaki benim özellikle seçtiğim, hoşuma giden telefonları seçmiş oldum. Her listede sizin de bu niye var, bu niye yok dediğiniz tabii ki olabiliyor. Yine onları yazın ki bir sonraki listelerde de evet bu telefonu da koyabilirdik vesaire gibi görüşlerinize zaten kesinlikle önemsiyorum. Ama fiyatlar artmış yine ilk videoda söylediğim gibi onun bir dezavantajı var. Yapacak bir şey yok, dolar kuru vesaire derken yine yükselmeye devam ediyor fiyatlar. Ama burada dediğim gibi benim favorim, kendi favorimi de F3 olduğunu ayrıca söyleyeyim. Peki sizin favoriniz hangisi? Bu listeden hangisini kullanıyorsunuz? Satın alıp deneyimlediğiniz kendi görüşlerinizi de ya Aydoğan öyle diyorsun ama bak bu özelliği de çok güzel ya da ya sen bunu övdün ama bence bak ben bunda sıkıntı yaşıyorum dediklerinizi de yazın ki diğer arkadaşlar da yorumlardan bilgilerini alsınlar, ona göre tercihlerini yapsınlar diyelim. 2 gün sonra 5000-7500 TL bandındaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.